Merhaba, Ramazan Demirci ben. Bugün sizlere Kayseri Sarız ilçesi Yeşilkent Mahallesi eski adıyla Yalak kasabasında icra edeceğimiz dokuz on beş Ağustos tarihleri arasında icra edeceğimiz kültür sanat faaliyeti, aktivitesi, projesi hakkında sizlere bilgi sunmak istiyorum. Bundan önce kendimi kısaca bahsedeyim kendimden. Ben bin dokuz yüz altmış altı bu yörede, bu topraklarda doğdum. Yalak doğumlu oldum ve daha sonra küçük yaşlardan itibaren mesleğimizi icra etmek üzere askeri okula girdik ve iki bin yirmi yılında askeriyeden albay rütbesiyle emekli oldum. Daha sonra e, iki bin yirmi yılında daha önce kazanmış olduğum Güzel Sanatlar Fakültesi'ne devam ettim. Resim bölümünden iki bin yirmi dört yılında e, dereceyle bu sezon mezun oldum. Tabii ki bizim için hizmet yeni başlamıştı. Kültür anlamda memleketimize, vatandaşımıza, milletimize neler yapabiliriz düşünüyorduk ve öğrenciyken ve şimdi bir takım projelerle devam ediyoruz. Bunun için en önemlisi önümüzdeki hafta, bu hafta içerisinde açılışını yapacağımız Sayın Sarız Kaymakamımız, Sarız Belediye Başkanımız ve Milli Eğitim Müdürümüz, Kayseri Kültür Turizm Müdürümüzün desteğiyle ve köydeki yaşayan insanlarımızın bize manevi desteğiyle bir projeyi hayata geçireceğiz. Bu proje okulumuzda bin dokuz yüz otuz dört yıllarında yapılan Pazarören gibi öğretmen okulu olarak yapılan taş binada sergi icra edeceğiz. Bu konuda Kaymakamlık, Sarız Kaymakamlığı bize destek verdi okulun kullanımı konusunda. Çok teşekkür ediyoruz kendisine bu arada. Okulumuzun hazırlıklarını tamamladık. Sergimiz çağdaş bir contemporary art olacak, çağdaş bir sergi olacak. Okulun bahçesinden itibaren değişik yerlerini değişik görsellerle süsleyeceğiz. Oraya gelen insanlar şunu görecekler. Sergimizin ismi Kadim Zamanların Yankısı. Yani sergide Kayseri'nin Yeşilkent Mahallesi ve Binboğa Dağları'nın tarihsel ve kültürel zenginlikleriyle insanları, oradaki insanları bunu keşfe davet edeceğiz. Kadim Zamanların sergisi sanatseverleri bu keşfe davetin yanında doğanın, tarihin izlerini taşıyan Binboğa Dağları'nın ihtişamlı izlerini ve Yeşilkent'in kültürünü yansıtacak sokaklarını sanat eserlerimiz aracıyla yeniden canlandırmaya çalıştık. Ser-, sergi afişimiz bu şekilde, Kadim Zamanların Yankısı. E, ifade ettiğim gibi dokuz ile on beşi Ağustos arası olacak. Sanatçılarımız ve Yeşilkent Mahallesi Sarız Kayseri'de olacaktır. Bu arada iki yıldır üzerinde çalıştığım bir projemden de bahsetmek istiyorum. Yine yöreyle ilgili yaptığım çizimleri hikayeleştirerek TÜBİTAK'a bir proje sunmuştum. Anadolu'da kaybolan kültür değerlerimiz, eski evlerimiz ve hikayeler diye TÜBİTAK'tan kabul gördü ve bunu kitaplaştırdım. Kitabımız da sergiye yetişecek. Yine aynı şekilde yöremize bir kültür anlamında bir katkı, değer katacağını inanıyorum. Küratörlüğünü Sayın İstanbul'dan davet ettiğimiz Hicran Aksöz'ün yapmış olduğu sergimize katılımcı olarak değerli hocamız ressam Menno Kuzay, benim eserlerim, halk ozanlarımız, yerel halk ozanlarımız Ahmet Kıvcı, Hacı Salih Bilgici'nin katılımıyla dokuz Ağustos'ta açılışını yapacağız. Saat on dörtte açılışımız olacak. Sergimiz bir hafta süreyle o lokasyonda açık olacak. Tüm sanatseverleri, tüm yurttaşlarımızı, tüm vatandaşlarımızı, herkesi sergimize bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.